Arkadaşlar T M S Game'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, dev güncelleme gelebildi. Sonunda girebildik oyuna. Sürekli bakım var diyordu, girememiştik. Yeni Almanya Kaptan Tsubasa paketi gelmiş. Çok iyi. Şimdi evet, Lionel Messi'yi verdi standart. Hepsini verdin abi. Okey. Şimdi G P mağazası gelmiş. Görevler gelmiş. Abi her şey gelmiş. Şimdi maç biletinde yine indirim var. iki yüz elli liraya. İyi, güzel. Şöyle baktığımızda dolu dolu bir paket bizi bekliyor. Ondan önce evet, hedef bölümüne Tsubasa'lar gelmiş. Bakın yine sürekli bunu diyor çünkü çok yoğun. Türkçe spiker de gelmiş arkadaşlar. Onu da bir oynayacağız. Ben bu sorunu düzelteyim. Ha, düzeldi. Yine Kaptan Tsubasa'yla da gelmiş. Bir bak, penaltı atışı da yapalım. Buradaki görevlere bakarız zaten hep beraber. Yani bedava oyuncuları zaten biliyoruz, bakmamıza bile gerek yok. Şimdi oraya geçeceğim ama ondan önce ben bir sözleşmeye geçmek istiyorum. Bak işte. Bir bakalım şu sözleşmedeki kartlar çok hoşuma gitti. Çok güzel gözüküyor ya. Almanya kartları. Dünya Kupası kampanyası. İşte şuna baksana. Çok iyi ya. Birini çıkartmak lazımdı buradan. Harbiden de çok iyi. Hani kart tasarımı çok iyi. Ah ulan ah. Maalesef bütün parayı Buffon'a bastığımız için bundan açamıyoruz. Üzüldüm. Nasıl oğlum? Aynı paket mi? Aynı paket burada Kaptan Tsubasa'lı hali var. Neyse dur bir bakalım. Şimdi şu penaltı olduğuya girelim. Gol olduğuya girelim. Şimdi burada Tsubasa'yla atacağız. Oo evet. Animasyonlar falan da var. Şöyle bir terse attık. Bayağı güzel yapmışlar ha.
Şimdi buraya yeni oyuncular eklendim, ben onun derdindeyim. Ona bir bakacağım. Eklenmemiş. Abi şu paket çok iyi ya. Tasarımları çok iyi. Tam burada indirim var da biz bunu alamayız şu an iki yüz elliye. Şimdi şöyle bir Süper Lig'den yine Süper Lig mi gelmiş? Ha, bunlar üç yıldızlar. beş yıldızlara da bir bakalım. Sofyan Amrabat var. Jack Grealish, Ernest Muçi'miz gelmiş. Muçi'yi biz çekeriz oradan. Tamam. Şimdiki sözleşmeden bize ne verecek ben onu çözemedim. Tamam. Ve bunun gitmesine yirmi gün var. Full buraya basarız. Aa, haftanın oyunculardan bedava açma hakkı veriyor. Bir de buradan baktığımızda yani Salah gelmiş. Şunu bir açayım. Türkçe spikere bakacağız. Diğer maç Türkçe spikerle maçımız olabilir. İyi. Pek de lazım değil. Counter Priest gelmiş. Güzel. Bayağı dolu dolu bir şey. Evet. Gol, şey gol oldu etkinliği. Bottle Wave olarak etkinlik artık bu şekilde gelmiş. Ha, bu Şampiyonlar Ligi etkinliğinden veriyor. Güzel güzel. Biz bir de şimdi şuna girmemize şu an gerek yok. Ya da buna bir girelim nasılmış. Türkçe spikeri de bir indirelim. Aa, Kaptan Tsubasa parçası veriyor. İyi, bunu bu şekilde bitiririz. Şimdi ben gireceğim. Türkçe spikere bakacağım arkadaşlar. Diğer maçı Türkçe spikerle oynayalım istiyorum. Varsa, geldiyse öyle gözüküyordu. Yoktur. Neredeydi lan o? O kadar girmedim ki. Harbi diyorum. En son ne zaman girdiğimi gerçekten de bilmiyorum bu anlatım kısmına.
Bu değil. Oğlum harbiden. Ha buradadır. Ha işte. Türkçe gelmiş. iki yüz megabayt, biz bunu indirelim. Diğer maç bunu atalım direkt. Hadi görüşürüz.